Dur lan cevval harekatçı, belki başkaları da vardır.
Ya.
Helal dedem.
Belden kırma şekli ha?
Her türlü dedem.
Başka gelen yok.
Dikkatli olun.
Ee, karanlık.
Hangimizin doğum günü la bugün?
Çakallar karşılama komitesi kurmuş lan.
Zafer Bey, Bahri'nin adamları mekanı basmış. Takviye gönderelim mi?
Yok istemez. Uğraşmayalım. Poyraz, seninle tekrar görüşeceğiz demiştim. Yalnız gelmeye cesaret edebilecek misin?
Ne zaman, nerede istersen.
Kadıköy sahilden alacağız seni. Unutma. Yalnız.
Orada olacağım. Alo.
Lan, lan. Ulan şarjör almayı unutmuşum. Fazla şarjörü olan var mı lan?
İnce uçlu bu dedem.
Lan sen bu esprileri adamlara yapsaydın iki tanesini kafadan öldürdüydün.
Yakala.
Ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum.
Sema, Sema başımızda büyük bir bela var. Bugün her an hepimiz içeri girebiliriz. Sana her zamankinden daha çok ihtiyacım var. Ne zaman istersen kapım açık. Ne zaman istersen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.